Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi uçan adalarımızdayız arkadaşlar ve en son buradaki adamızda kalmıştık ve bugün tamamen burayı ele geçireceğiz. Ve en güzel eşyaları buluruz arkadaşlar umarım. Şimdi şöyle bir yemek yiyelim. Luffy olamaz. Akşam oluyor. Şuna baksana, şuradan hemen gitmeliyiz. Şimdi artık burayı ele geçirdiğimize göre şurayı kırabiliriz. Evet, çok iyi. Hemen gidelim arkadaşlar, bir yatıp gelelim. Bugün çok güzel şeyler yapabiliriz. Aha. Tüccar olamaz, seni aşağı düşürebilirim. Bir dakika. Arkadaşlar tüccar gelmiş. Beyaz boya veriyor. Aynen, kiraz ağacı, biz hiç zümrüt bulamadık ki. Biz hayatımızda bir tane bile zümrüt bulamadık. Şuna baksanıza, zombiler adamızda doğmuşlar arkadaşlar. Bugün geç kaldık gerçekten yatmak için. Hemen yattığımız anda bütün zombilerden kurtulacağız. Aynı zamanda Creeper'dan da kurtulacağız. Evet, çok iyi. Luffy neden biz eve girdiğimizde eve girmiyor ki? Yukarıda kalıyor. Luffy için güvenlikli bir yer yapsak güzel olabilir. Şimdi şunu buraya koyalım gitsin. altı tane altın elma bulmuştuk ve muhteşem zırhlar bulduk. Oo, altmış üç tane lapisimiz var. Gelmişken o zaman bir büyü basalım mı? Şu ölüm totemleri üzerimize dursun. Elmasa ihtiyacımız şu anda yok. Şu zırhlarımızı buraya koyacağız. Evet, çok iyi arkadaşlar. Üzerimizi düzenledik. Şu kömürü de buraya koyalım. Eve gelmişken bir üzerimizi düzenleyelim o zaman. Ve hızlı bir şekilde hemen gidip büyü basalım. Lapisi üzerimize alalım ama. İlk önce yavaşça bir çıkalım. Creeper var mı bakalım bir. Aynen, Creeper var ama ondan her türlü kurtulabiliriz. Git buradan. Geleceğini mi zannediyorsun ha? Tamamdır. Şimdi adamımız tertemiz oldu. Etrafa bir bakalım. Başka Creeper var mı? Kalenin etrafında zombi neden yanmıyor? Enderman var. Enderman'i buraya çağırmayalım. Durduk yere kalbimiz gidebilir. Luffy sen burada otur, ben geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şurada gelmişken bir büyü basalım, koruma basalım. Şu Enderman'e bakmamak için zor duruyorum. Ona bir baksak yanımıza hemen gelecek ama durduk yere yarım kalbimiz gider. Oo, muhteşem zırhlarımız artık sınırsız şöyle. Evet, uzun menzilli hasar koruması, koruma koruma. Ben koruma basmak istiyorum. Uzun menzilli hasar korumasına ihtiyacımız olur mu acaba? Koruma bir. Koruma bir, mecbur bunu basacağız. Aynen. Şuna basalım. Kırılmazlık, uzun menzilli hasar, su adaptasyonu. Uzun menzilli hasar koruması nedir arkadaşlar? Koruma iki. Oo! Koruma iki geldi sonunda. Hemen şu, işte bu. Keşke ayakkabımızı elmastan yapsaydık ama büyük ihtimal aşağıdaki zombileri ele geçirdiğimizde orada da çok güzel bir şekilde arkadaşlar ayakkabısı olacak. Şimdi lapisi buraya koyalım gitsin. Büyü masası zaten burada. Zombi çürük etini de buraya koyalım gitsin. Şu yumurtaları da bu adaya atalım. Tavuk çıkacak mı bakalım.
Aynen çıkmadı. Enderman gitmiş. Tavuk sen burada ne yapıyorsun ha tek başına?
Kes lan!
Luffy gel bakalım, onlara haddini bildirmeye gidiyoruz. Hızlı bir şekilde şuradan çıkarsak arkadaşlar şöyle yavaşça Luffy önümüze ışınlanmadığı sürece sıkıntı yok. Burayı ele geçirmek zaten kolay. Yol yapacak taş üzerimizde var. Oo, buradan bir tane şöyle şuraya bir yumurta atalım bakalım. Aha, hiçbir şey görünmüyor.
Yazık kafana.
Şurada bir tane tüccarımız vardı arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde yanlışlıkla al. Olamaz Luffy. Luffy tek ayakların dışarıda kaldı. Gel buraya çabuk. Luffy'ye çarp. Hızlı bir şekilde şöyle gidersek arkadaşlar Luffy yanımıza ışınlanabilir mi? Aha. Otur buraya. Şimdi arkadaşlar içeri ele geçirmesi gerçekten kolay. Şunu kıracağız. Bir dakika, oradaki obsidyen toplayacaktık en son. Olamaz, gözümün önünde doğdu. Şunu kır. Bunlar bizim zaten kalbimizi götüreceği için tehlikeli. Şimdi şurayı da kırdığımız anda burada kaç tane obsidyen çıkar bilmiyorum. Evet. Aha. Bir tane de şunu kıracağız. Çok iyi. Spawnerlar bitti. Şunları yok ettiğimiz anda aslında bunlarla ticaret yapılabilirdi. Ama bunlar zaten düzgün durmuyor ki. Değişiyor. Bakın. Neden titriyorsun ha? Oo, içerisi sessiz duruyor şu anda. Aynen. Mecbur burayı şöyle bir merdiven şeklinde kıra... Oo, tuzağa bakın, içeriye girdikten sonra kırsaydık büyük ihtimal bu tuzakta kalacaktık. Şimdi biz bu elmas şeyler yanıyor. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar obsidyenlerin hepsini boşa çevirmeyeceğiz. Aynen, bulduğumuz her lavı obsidyen yapacağız. Böylece obsidyen sayısını fullleyeceğiz. Bakın bir tane de burada çıktı. Şimdi altınlara ihtiyacımız var. Lav gelir mi altından bilmiyorum. Bunları yavaşça topluyorum şu anda. Şimdi bizim on taneye mi ihtiyacımız var? Obsidyen hala çıkıyor. Çok iyi arkadaşlar. iki tane de burada var. Tamamdır. Büyük ihtimal başka lav yok gibi. Şurada va- Şurada varsa bilmiyorum ama. Evet, bu taraflar zaten hala lavlı gibi altınlar var. Meşale takalım. Evet, şuna baktığım zaman o altın zırh ve altın kılıç bulduk. Altın kılıçta keskinlik beş var. Ve alevden çehre iki. Altın kılıcı kırılana kadar kullanalım. Bize güç verir. Kemikleri alalım. Bağlanma lanetli de zırh bulduk arkadaşlar. Aynen, içeride hala lavlar var. Şöyle hızlı bir şekilde burayı kıracağız. Arkadaşlar burayı bir ele geçirelim, buradan gideceğiz. Burada bayağı bir lav varmış arkadaşlar. Şu lavlar da gitti mi? Aynen, burayı tertemiz yaptık. Zaten şu obsidyenleri topladığımız zaman portalımızı açacağız. Biz o zaman burada artık başka hiçbir şey aramayalım arkadaşlar. Sadece şuradaki gördüğünüz gibi obsidyenleri kırıp toplayalım ve eksik olursa o zaman lav aramak için kullanırız burayı. Zombileri ele geçirmek için bir tane lav kovasına ihtiyacımız var. Şunu bir kıralım arkadaşlar. Luffy gel buraya. Bunların hepsini kırıp buradan gidiyoruz.
Oo, on dört tane şurada bir tane lav bulduk. Aynen, bu lavı kovayla alacağız. Şurada sandık boş. Artık gidelim. Büyük ihtimal dışarıda gece oldu. Ve zombiler adamımızı ele geçirdi. Galiba bu sefer daha kötülü şartlardayız. Luffy gel gidiyoruz. Şimdi onların hepsinden kurtulup eve gidip yatmalıyız. Yeni görev ve keskinlikli kılıcımız var. Şu da burada kaldı. Görünmez olmuş yine. Creeper git buradan. Olamaz, vuramıyorum. Tamamdır. Evet, şu sandıkta bir şey var mı acaba? Aynen, bu sandık boş. Ağaç şu anda toplamıyoruz. Koşarak hemen eve gidip yatmalıyız. Oo, gir gir gir. Arkadaşlar örümcekler buraya gelmeye çalışıyor ama. Şöyle hızlıca bunlar yattığımız, artık geç yattığımız için ama işimiz bayağı zordu. Şimdi yarın çok iyi bir işimiz var. Zombilerden kurtulacak şu meşalemizi artık çıkaralım. Üzerimiz neden bu kadar fazla doldu ki? Aynen. O altmış üç tane çıkmış. Olamaz ilk. Luffy sen bu evin içine neden kaçtın ha? Korktun mu zombilerden?
Hoş geldiniz.
altmış üç tane altın arkadaşlar. Bunlarla biz ne kadar çok altın elma yaparız. Evet, şöyle hızlıca bakayım bir şimdi dokuz tane daha, altı, yedi. Bizde kaç tane var? dört, sekiz, on bir. Şundan bir tane daha altın elma çıkar. Çünkü altın elmaya ihtiyacımız olduğu anlar olabilir. Aynen, yedi tane. Çok iyi. Şimdi üç tane burada. Şunu da buraya koyacağız. Altın elma yapmaya devam edeceğiz. Çakmağımızı aldığımız anda işlem tamamdır. Bizim şimdi üzerimize uzun zamanlar önce sakladığımız çakmağımız var. Çok değerli. Ölmeme totemini acaba üzerimizde bir tanesini taşısak yeter arkadaşlar şimdilik. Kalkanımız zaten var. Bu da taşlarla yol yapıyoruz zaten. Tamamdır, her şey hazır. Şimdi çaktırmadan yukarıya çıkalım ve portalımızı yapmaya başlayalım. Luffy çıktı mı acaba? Luffy sen burada ne yapıyorsun? Neden yukarı çıkmadın? Luffy gel buraya. Yukarı çık bakayım, sen evde durmasana. Oo, Creeper tavukların içinde kalmış.
Delirttin lan beni.
Olamaz. Tavuk. İki tane tavuk kaldı. Bir dakika. Tavukların hepsi olamaz koyun, şuna baksana, sen bir tanesin, eğer ölseydin oyunda bir daha koyun olmayacaktı. Sen tek koyunsun.
Eğer bir gün yalnız kalırsan.
Tavukların çiftliği bitti. Evimizin dağıldı mı acaba? Şimdi şuradan çit yapmamız gerekiyor hemen. Bir dakika. Creeper nasıl patla... İki tane toprak, sekiz tane geldi. Luffy sakın inme. Senin için bir sürü... Yarım kalbimiz gitmedi örs sayesinde, tamamdır. Şimdi on sekiz tane tavuk etimiz oldu. Bunları bir pişirelim. Aynen, bunlar pişsin arkadaşlar. Çürük etler Luffy'ye destek. Aynen, şöyle otur bakayım. Evet, Luffy'ye çürük etimizi de verdik. Topraklar dizeceğiz. Çit yapacak sekiz, on altı. Tamamdır, on tane. Şurayı bir dizelim. İlk önce burayı bir tamamlayalım. Topraklar patlamada kayboluyor muymuş acaba arkadaşlar? Yoksa biz yanlış mı yaptık?
Topraklar yok oldu galiba. Tavuklar iki tane kalması ama çok güzel. Şimdi şurayı şöyle kapattığımız anda. Çit kapısı kırılmış. Çit kapısı yapalım. Durduk yere bize başka iş çıktı. Biz obsidyenle portal açacaktık. Aynen iki tane var. Şöyle iki tane, bir tane. Şimdi çit kapısı hazır. Üzerimizde çit kapısı yok. Aynen şunu koy gitsin. Tavuklardan geriye kalan sadece tüyler kaldı arkadaşlar. Toprak bulmak zorunda kaldık arkadaşlar ve toprağı nerede bulacağımız çok kolay, burada. Aynen mecburen buradan şöyle topraklar alacağız. altı tane toprak yetmez galiba. Bizim yeni toprak bulacağımız ada kalmadı ki. Creeper'ın patlaması çok kötü şeylere neden oldu. Evet şurayı şöyle. Ve tavuklar, sizi yeniden hayata döndürdüm. Baksanıza. Gelin bakayım, şimdi sizi kandırmanın zamanı geldi. Bir tane tohumla bunları hemen kandırabiliriz. Evet iki tane şöyle. Tavuklar gelin buraya. Ve artık tebrikler. Çok güzel bir şekilde ikinizin yuvası var. Burada tekrardan çoğalabilirsiniz. Alın bakayım. Bir tane sen, bir tane sen. Oo, küçük tavuk hoş geldin.
Baba.
Tavukları yeniden yaptığımıza göre o zaman artık evimize güzel bir portal açmanın zamanı geldi arkadaşlar. Portalımızı nereye açalım? Portalı buraya açabiliriz. Bu arada Luffy içeride kaldı. Bir dakika, Luffy'yi kurtaralım. Evimizin çatısı olamaz. Evimizin çatısı çok kötü olmuş. Buraya toprak taşımamız gerekiyor. Evimizin çatısı açık kalmış arkadaşlar. Aha dört tane toprağımız var. Bir dakika. Tamamdır. Şurayı da kapatacağız. Şurayı da kapatacağız. Luffy gel. Artık şu portalı bir açalım. Aynen. Şuraya arkadaşlar şöyle güzel bir portal. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şöyle üç, dört, beş. Olamaz. Kalplerimiz durmadan gitmeye devam ediyor. Yanlışlıkla atladığım anda yarım kalp daha gitti. Çakmağımız nerede? Çakmağımız burada arkadaşlar. Oo! Luffy sen neredesin bakayım? Seni tekrar bir oturtalım. Portaldan ışınlanırsan seni geri... Luffy nerede? Aha! Sen burada otur. Luffy burada otursun arkadaşlar. Biz bir gidip gelelim. Tavuklar hadi yine iyisiniz. Sizin evinizi kurtardım. Hemen geçelim arkadaşlar. Bir gidelim bakalım neler varmış neler yokmuş göreceğiz. Çok iyi. Oo.
Aynen, bizim burayla hiçbir işimiz yok ki. Doğru. Biz buraya boşa geldik. Burada özel bir şey yokmuş. Altın, bol bol altın elma. Tamamdır. Altın bulma yerini yaptık. Doğru. Biz burada altın bulacağız. Aynen. Altınları bulmak için de gezmemiz gerekiyor. Piglinlerle ticaret yapabiliriz. Ama onlarla zaten biz altınla ticaret yapmıyor muyuz? O zaman hiçbir işimize yaramaz. Bizim altın bulma... Oo, bakın bulduk. Aynen. Elimize bir meşale takacağız. Yemek yiyeceğiz. Şimdi şuradaki altınları toplayacağız. Şuradan şöyle yol yaparsak arkadaşlar altınların hepsini hızlı bir şekilde toplayabiliriz. Evet, şuradan şöyle iki üç. elli tane topladık. Bakın bir tane daha altın elma yapabiliriz. Etrafı daha çok gezersek arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Aha, altın buldum yine, orada da buldum. Oraya inmesi ama zor. Daha kolay yerde yok mu? Burada gezmesi bayağı zor arkadaşlar. Bir çıkalım buradan. Yeni bir ada ele geçirmeye artık gidelim. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şimdi. Buradan bir an önce geri çıkmamız gerekiyor. Portal yerimizi buldum. Evet, akşam olmamıştır umarım. Çünkü önümüzde bir tane creeper'ın patlamasını istemiyorum. Oo, akşam olacakmış ama az kalmış. Şimdi arkası zaten dolu, tamamdır. Gidip bir yatalım mı arkadaşlar? Bu havada yatılabiliyor mu acaba? Aynen, hızlı bir şekilde yatalım eğer yatılabiliyorsa. Evet, şuradan yatamıyoruz. Luffy hala yatamıyoruz. Sen gel bakayım. Sen benim evimde neden kaldın? Yukarıdan aşağı inmemen gerekiyordu. Creeper'lar kurttan korkuyor muydu acaba arkadaşlar? Şimdi şu taşlar bayağı birikti. Aslında yolları bununla yapabiliriz. Zırhı buraya koyalım gitsin. Biz lav almaya bir tane demirden kova yapalım. bir, iki, üç. Şimdi yeni yerleri ele geçirmek için arkadaşlar lav kovası yanımıza taşıyacağız. Oraya gidip oradan lav alacağız. Gitmişken de belki bir yerleri ele geçiririz. Her şey çok güzel. Çakmağımız var. Şunu koyacağız. Evet, yemeğimiz sekiz tane var. Karpuzumuz, her şeyimiz hazır. Yeni yer ele geçirmeye gidiyoruz ama önce yatalım. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle buradan arkadaşlar çıkalım. Biz nereye ele geçirdik? Şurayı ele geçirdik. Oradan lav alacağız. Şuraya yol yapabilirsek yapalım. Şurayı ele geçirmeye gidelim. Arkadaşlar şuna baksanıza. Lama burada asılı kalmış. Lama! Aha! Arkadaşlar tüccardan bu lamaları çalabilir miyiz? Bir dakika. Lama çiftliğimiz vardı bizim önceki serimizde, hatırladınız mı? Lamalar önemli. Bunun ipi kopması... Bir dakika, sırrı buldum.
Aa, olamaz. Tükürük atarsa. Aha. Oo! Luffy sen ne yaptığını zannediyorsun? Yanlışlıkla vurdum ben ona. Arkadaşlar yanlışlıkla lamaya vurdum. Daha sonra bana tüküreceğini zannettiğim için oradan hızlıca kaçtım. Ama geldiğimde zehirlendi zannettim ama Luffy saldırıyormuş. Luffy lamayı yok etti. Bir tane lama kaldı. Tüccarı yok edelim biz o zaman. Ama tüccardan zümrüt, zümrütümüz bizim yok ki. Tüccar çekil bakayım, seni yok. Tüccarı yok edemiyoruz. Aynen, gidelim buradan. Biz şuradan bir lavımızı alalım. En son burada bir lav bulmuştuk arkadaşlar. Evet, lav neredeydi? Aha. Artık üzerimizde lavımız var. Zombiler bize saldırırsa onların üzerine lav yağmuru yapacağız. Şimdi yeni bir yer ele geçirmek için yol yapımına başlayalım. Şuraya doğru gitmeyi düşünüyorum. Orada kaktüs var ve altında belki sandık vardır. Luffy sakin ol. Şimdi buradan kaktüsle ineceğiz suyun üzerine. Şuradan bir su sarkıttığımız anda işlem tamamdır. Aynen. Şimdi buradan da şöyle suyun altından merdiven sistemini yapa yapa ineceğiz. Evet, çok iyi. Şu kaktüse çarpmayalım. Olamaz. Nefes alalım. Yarım kalbimin bile gitmesini istemiyorum. Gerçekten çok tehlikeli. Suyumuzu şimdi geri alalım. Ve olamaz. Şurada kal. Tamamdır. Şimdi suyumuzu geri aldık. Şuradaki kaktüsü kıracağız. Su neden yavaş gidiyor? Aynen. Şuraya da bir tane yol yapmak için şöyle bir tane taş koyacağız. Kaktüsler de gitti. Ve buradan da yukarı geri çıkıp şurayı ele geçirmeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde yepyeni bir tane portal açtık arkadaşlar. Ve aynı zamanda yeni yerlerin hepsini ele geçirmeye devam ediyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.